Dışsal onay, sevgi ve takdir arayışı içinde kaybolduğumuz bir yanılsamanın peşine takılırız. Sanki mutluluğumuz bir başkasının mesajına, bir sosyal medya beğenisine ya da o anlık iltifata bağlıymış gibi hissederiz. O kısacık anlar için kendimizi feda eder, sürekli başkalarının bizi özlemesini ve değer vermesini isteriz. Peki ya bu sürekli onay arayışının sizi tatminsizliğe ve huzursuzluğa sürükleyen bir tuzak olduğunu söylesem? Bugün binlerce yıldır insan ruhuna şifa olan ve bize radikal bir alternatif sunan kadim bir felsefenin, stoacılığın kalbine bir yolculuk yapacağız. Bu yolculuk, başkalarının kalbine girmek için stratejiler öğrenmekle ilgili değil, kendi kalbimizi dönüştürmekle ilgili. Sizi nasıl daha çok özleyeceklerini öğrenmeyeceğiz. Çünkü bu, gölgeler ve yanılsamalarla dolu bir oyun. Bunun yerine otantik benliğimizi kucaklayarak, içsel gücümüzü inşa ederek ve etrafınızdakileri size doğal bir şekilde çeken sessiz bir özgüven yayarak gerçekten arzulanan kişi olmanın ne demek olduğunu keşfedeceğiz. Bu, elde edilmesi zor gibi görünmek ya da ilgisizmiş gibi davranmakla ilgili değil. Tam tersine, kendinizin en canlı, en dolu ve en tatmin olmuş hali olmaya odaklanmakla ilgili. Dışsal onaya duyulan umutsuz ihtiyacı bir kenara bırakıp yerine kendi varlığınıza duyduğunuz derin, sarsılmaz sevgiyi koymakla ilgili. Öyleyse gelin bu dönüşüm yolculuğuna birlikte çıkalım. Bir teslimiyetin huzuru, hayatın dizginlerini umutsuzca elinizde tuttuğunuzu hayal edin. Her şeyi kontrol etmeye çalıştıkça kaslarınız geriliyor, parmaklarınız hayatın düğümünü daha da sıkılaştırıyor. Ama o düğüm hiç gevşemiyor. Eski stoacılar bu kontrol yanılsamasının ne kadar boş olduğunu anlamışlardı. Bize mutluluğumuzun olayları kontrol etme çabamızdan değil, onlara nasıl tepki verdiğimizden kaynaklandığını öğrettiler. Bu bir kayıtsızlık ya da eylemsizlik çağrısı değil, doğru eylemin felsefesidir. Bizi dikkatimizi içimize, tek kontrol edebildiğimiz alana çevirmeye davet eder, kendi zihnimiz ve kalbimiz. Düşüncelerimizi, tavırlarımızı ve dünyaya verdiğimiz tepkileri seçme gücümüz burada yatar. O vahşi atın dizginlerini bırakıp onun sizi taşımasına izin verdiğinizi düşünün. Rüzgarı hissediyor, güneşi yüzünüzde buluyor ve bilinmeyenin heyecanını yaşıyorsunuz. Artık hayata karşı savaşmıyor, onunla birlikte akıyorsunuz. İşte teslimiyetin dinginliği budur. Bu teslimiyet zayıflık değil, bilgeliktir. Yaşamı kendi iradenize göre şekillendirme çabalarının nafile olduğunu kabul etmektir. Kontrol etme ihtiyacından vazgeçtiğimizde kendimizi endişe, öfke ve hayal kırıklığı zincirlerinden kurtarırız.
Böylece daha huzurlu, kabullenici ve neşeli bir hayata kucak açarız. İnsanları kendi kalıplarınıza sokmaya çalışmak yerine onları oldukları gibi kabul edin. İş hayatında tüm kalbinizi işinize verin ama sonucun her zaman sizin elinizde olmadığını kabul edin. Zorlukları birer büyüme fırsatı olarak görün ve onlardan dersler çıkarmayı öğrenin. Bu teslimiyet felsefesi her alanda uygulanabilir. Bu pasif bir duruş değil, hayatın akışına uyum sağlama, kendi iç dünyamıza odaklanma ve geri kalanını evrenin akışına bırakma cesaretidir. Kaosun ortasında huzuru, zorlukların karşısında neşeyi bulmaktır. 2. Kendini sevmenin simgesi. Hiç sosyal medyada gezinirken kalbinizde o sıkışmayı hissettiniz mi? Ya da sevdiğiniz biri beklentilerinizi karşılamadığında kendi değerinizi sorguladığınız oldu mu? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Dışsal onayın, beğenilerin, takipçilerin ve iltifatların değerimizi belirlediği bir dünyada yaşıyoruz. Bu sürekli onay arayışı bizi neşemizin ve tatminimizin gerçek kaynağından uzaklaştıran bir siren şarkısıdır. Stoacılık ise bu kültürel hastalığa karşı radikal bir panzehir sunar. Bize mutluluğumuzun, değerimizin ve özümüzün başkalarının gözünde değil, kendi ruhumuzun derinliklerinde yattığını öğretir. Bir an için toprağın derinliklerine gömülü, parlak bir elmas olduğunuzu hayal edin. Değeriniz başkaları görse de görmese de oradadır. Stoacılık içinizdeki elması ortaya çıkaran bir arkeolog gibidir. Kontrol edebildiğimiz şeylere, yani düşüncelerimize, eylemlerimize ve değerlerimize odaklanmamızı söyler. Başkalarının görüşlerine olan bağımlılığımızı bırakmamızı teşvik eder. Bu, soğuk ya da kayıtsız olmak anlamına gelmez. Kendimizi koşulsuz sevmeyi, güçlü yönlerimizi kutlamayı ve zayıf yönlerimizi kabul etmeyi öğrenmekle ilgilidir. Sizi üzen bir mesajı beklediğinizde stoacılık dizginleri size geri verir. Neşeyi başkalarının onayında değil, kendi tutkularınızın peşinden gitmekte ve kendinizi geliştirmekte bulmanızı sağlar. Kendini sevme yolculuğu bizi başkalarıyla daha derin, daha otantik bağlantılara açar. Kendi benzersizliğinizi kucaklayarak insanlar sizi oynadığınız roller için değil, gerçekten olduğunuz kişi için takdir edecektir. 3. Stoacı Kale. Duygularınızı sevinç, keder, öfke ve korku dalgalarının varlığınızın kıyılarına vurduğu bir okyanus olarak düşünün. Bu dalgalar insan deneyiminin doğal bir parçasıdır. Ancak kontrol edilmediklerinde bizi kolayca sürükleyebilirler. Stoacılık bize bir fener, akıl ve erdem temelleri üzerine inşa edilmiş sağlam bir kale sunar.
Bu kale, duyguları bastırma yeri değildir. Tam tersine duygularımızı tamamen kucakladığımız ve onları anladığımız bir yerdir. Ancak bu akıntılar tarafından sürüklenmek yerine enerjilerini üretken eylemlere yönlendirmeyi öğreniriz. Stoacılar, dış olayları kontrol edemeyeceğimizi, ancak iç dünyamız üzerinde mutlak bir egemenliğe sahip olduğumuzu anlamışlardır. Bu, sıkıntı karşısında bir pasiflik değil, aksine failliğin derin bir kabulüdür. Gerçek mutluluğumuz içsel gücümüzü ve dayanıklılığımızı geliştirmeye bağlıdır. Bu dayanıklılık aktif bir öz farkındalık ve öz düzenleme pratiğidir. Duygularınızı yargılamadan tanıyın ve kendinize şunu sorun. Bu duygu bana hizmet ediyor mu? Yanıt hayırsa dikkatinizi nazikçe daha olumlu düşünce ve eylemlere yönlendirin. Roma İmparatoru Marcus Aurelius karşılaştığı sayısız zorluğa rağmen duygularının eylemlerini dikte etmesine izin vermemiştir. Kendisi gibi biz de zorlukları birer büyüme fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Bu felsefeyi benimseyerek sadece hayatın zorluklarına karşı daha dirençli olmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarıyla olan bağlarımızı da derinleştiririz. Kendi mutluluğumuz için dış onaya bağımlı olmadığımızda, ilişkilerde reddedilme korkusu olmadan gerçek sevgi ve şefkatle yaklaşabiliriz. Karşılığında hiçbir şey beklemeden başkalarına destek olduğumuzda hem veren hem de aranan kişi oluruz. 4. Bereketli bir yaşam arayışı. Şimdi gelin Stoacılığın nihai amacına, yani eudaimonia'ya odaklanalım. Çoğunlukla mutluluk ya da esenlik olarak çevrilen bu kavram geçici arzuların peşinden gitmek değildir. Eudaimonia gerçek doğamıza uygun olarak dört temel erdemle uyum içinde yaşanan bir hayattır. Bilgelik, cesaret, adalet ve ölçülülük. Bu tek başına bir uğraş değil, ortak bir yolculuktur. Kendimize zor sorular sormakla başlar. Benim değerlerim neler? Benim için gerçekten ne önemli? Nasıl bir miras bırakmak istiyorum? Bu yolculuk korkularımızla yüzleşmemizi ve konfor alanımızın dışına çıkmamızı gerektirir. Stoacılık bu içsel arazide gezinmemiz için bize bir pusula sunar. Kontrol edebildiğimiz şeylere odaklanmayı, zorlukları büyüme fırsatları olarak kucaklamayı ve acı çekerken bile anlam bulmayı öğretir. Kendinizi bir heykeltıraş olarak hayal edin. Varlığınızın pürüzlü kenarlarını yontarak içinizdeki doğal güzelliği ortaya çıkarın. Her vuruşla sizi geride tutan sınırlayıcı inançları ve korkuları atarsınız. Kendinizi sevgiye ve saygıya layık bir sanat eseri olarak görmeye başlarsınız.
Eudaimonia sadece kişisel gelişimle ilgili değil, tüm canlılarla birbirimize bağlı olduğumuzu kabul etmekle de ilgilidir. Yaşamın basit zevklerinden neşe bulmak, doğanın güzelliğini takdir etmek ve evrenin ritmiyle uyum içinde yaşamaktır. Stoacıların bilgeliğini kucaklayın dostlarım ve Eudaimonia goblenine kendi eşsiz ipliğinizi dokuyun. Niyetle, cesaretle ve tüm yaşamın birbirine bağlılığına derin bir saygıyla yaşayın. Bir videonun daha sonuna gelirken bu kadim bilgeliğin yankılarını ruhunuzda hissetmenizi umuyorum. Stoacılar sadece teorisyenler değil, yaşamın kaosunun ortasında iç huzura giden bir yol çizen gönül savaşçılarıydı. Onların öğretileri, ruhlarımızı ateşleyen ve yolumuzu aydınlatan canlı alevlerdir. Stoacılığı duygularımızın çalkantılı sularında ve kaderin öngörülemeyen rüzgarlarında bize rehberlik eden bir fener olarak düşünün. En karanlık gecelerde bile tepkilerimizi seçme, içsel gücümüzü geliştirme ve zorlukları aşma yeteneğimizi hatırlatan bir ışık. Dışsal onaylamanın yüklerinden kurtulabileceğimiz ve kendini kabul etmenin radikal özgürlüğünü kucaklayabileceğimiz bir yol. Bu yolculuk bir varış noktası değil, devam eden bir büyüme ve dönüşüm sürecidir. Bu, her gün farkındalık, öz düşünüm ve erdem geliştirme pratiği yapma taahhüdüdür. Bu nedenle sizi bu stoacı ilkeleri alıp kendi yaşamınızın dokusuna işlemeye davet ediyorum. Onlarla deneyler yapın. Onlara meydan okuyun. Onları kendinize ait kılın. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Bizler, bilgelik ve iyi yaşanmış bir hayat için ortak arzumuzla birleşmiş bir arayışçılar topluluğuyuz. Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Birbirimizden öğrenelim, birbirimizi destekleyelim ve birlikte büyüyelim. Ve eğer bu videoyu değerli bulduysanız, sizi Stoacı bilgeliğin derinliklerine daha fazla keşif için kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Unutmayın, en büyük macera insanın kendi içine yaptığı yolculuktur. Bir dahaki sefere kadar dostlarım, kalpleriniz cesaretle, zihinleriniz bilgelikle ve hayatlarınız anlamla dolsun.